Evet, aslında e, Beşiktaş'ta da bir seçim heyecanı ve gündemi var ve orada da böyle birazcık e, karmaşık bir hava söz konusu, onu da söylemek lazım. E, yapılan açıklamalar, biraz havada kalan e, söylemler, daha doğrusu listeler çok merak ediliyordu ama e, Çebi e, adaylık başvurusunu artık teslim etti.
Hayırlısı olsun. Yani ben çok da yani bir Galatasaray'daki ortam yok en azından ama e, Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi'nin e, ciddi projeleri olduğunu düşünüyorum. E, yeni bir e, yapılanmaya gitti. Futbol takımında da başarıları var ki kendi yöneticiliği döneminde de yine o şampiyonluklarda da bir şekilde katkısı olduğunu düşünüyorum. E, ve iyi bir ekiple yola çıkacaktır mutlaka. Yani bu, tabii karşısındaki adaylar da mutlaka e, onlar da olacaktır. E, onlar da e, ciddi projeler ortaya koyacaklardır ama Beşiktaş için yeni bir heyecan. Yani seçimler açıkçası bir Galatasaray'daki, Fenerbahçe'deki atmosfer yok en azından gördüğüm kadarıyla. E, biraz daha sanki e, Ahmet Nur Çebi odaklı bir seçim olacak gibi gözüküyor.
Sükunet içerisinde, biraz daha sükunet içerisinde devam eden bir seçim süreci.
Evet.
Yani açıkçası çok fazla polemik ve tartışma olmadığı için e, sürece dair e, isimler, yönetim listeleri biraz tabii merak konusuydu ama yani görünen o ki Sayın Başkan üç yıl daha e, Beşiktaş'ın başında olacak.
Evet.
Tabii ki bu seçimdir, her şey olabilir ama şu ana kadarki görüntü Beşiktaş'ın e, kongresinin Galatasaray kadar renkli geçmeyeceği <laughs> yönünde. Bilmiyorum.
Abi şey hep merak ettim bu arada. Beşiktaş'ta da hep böyle bir efsane, böyle büyük Beşiktaşlılar vardır biliyorsun işte Rahmi Koç falan filan yani gelir o liste.
Evet, evet, hep böyle onların yarışı olsa ne olurdu filan.
Ha, hep onu merak etmişimdir. Ne zaman çıkacak?
Böyle bir Aziz Yıldırım Ali Koç şeyi olmadı hiç değil mi orada?
Ama Serdal Adalı seçimi şeyi vardı orada bir.
Ya ama yine ay,
İşte şimdi yine mesela devreye Serdar Adalı'nın girmesi konuşuluyor. Böyle bir hani karmaşa derken biraz onu kastediyorum.
Vallahi yani açık söyleyeyim. Sonuçta e, Beşiktaş'ı yani içinde değilim. Dışarıdan gördüğümü söyleyeyim. Yani Ahmet Nur Çebi gibi bir başkan varsa hani aranmaz bir başkan. Yani Beşiktaş'ın bir başkan problemi, yönetim problemi yok. İdari bir problem ben görmüyorum. Yani dışarıdan tabii ki Beşiktaş üyeleri, taraftarı kendi içinde bunu çok daha sağlıklı e, değerlendirirler. Ama
bu sezonun kadro yapılanmasıyla alakalı bazı eleştiriler oldu.
ama Allah var. Yani adam gitti, adam dedim yani kusura bakmayın Sayın Başkan gitti. E, Batshuayi, Pjanic gibi belki de hayal edemeyecek oyuncuları.
Alex Teixeira da bence onun içinde.
Alex Teixeira keza öyle.
Ha, oyunculardan performans alınamadı. Bu eleştirilir.
Şimdi şey yapılanması da doğru. Hani Ceyhun Kazancı işte orada e, profesyonel yapılanma son derece
Onun seçtiği, onun bulduğu bir teknik adamla yola devam ediliyor.
kesinlikle öyle. Çok doğru planlama artı e, emareler de özellikle genç oyuncular konusunda öz kaynak düzenine dönülmesi, yani mali açıdan da Yani Beşiktaş geldiğinde ben Ahmet Nur Çebi kimse kusura bakmasın elektrik parası falan ödenmiyordu galiba.
Tabii tabii bayağı bir haciz, her gün şu kadar haciz ödedik. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Özür diliyorum gerçekten.
Her gün şu kadar para ödedik, şu kadar haciz kalktı haberleri yapılıyordu ilk geldiği dönemde.
Bugün bende bir şey var.
Valla e, Beşiktaş bu konuda şanslı görüyorum. Ahmet Nur Çebi hem sahada hem masada güçlü bir başkan. Yani bu bazen diğer takım taraftarları ya da yönetimlerin çok da hep desteklediği bir şey değildir. Bazen rahatsız da eder. Ama böyle bir başkan olması güçlüdür. Yani ne Beş, Beşiktaş'ın hakkını da yedirmiyor. Artı mali açıdan bugün Beşiktaş e, ben geldiğinde şeyi çok net hatırlıyorum. E, altı ay geriden ödemelerin yapıldığını hatırlıyorum.
Evet.
Şimdi günü gününe ha, ödemeler yapılıyor.
Orada orada büyük bir düzelme sağlandı.
Bir de yani kusura bakılmasın biraz da futbolcu anlamında yani çok iyi bir tablo almadı eline yani. Bazı problemli anlaşmalar vardı, tazminatlar vardı. Onların da üstesinden geldi. Ya Beşiktaş'ın önü açık. Kim seçirse seçsin. Ahmet Nur Çebi'nin şansı olduğunu düşünüyorum ama Beşiktaş özellikle bu e, yükten, özellikle bazı oyuncuların e, yarattığı problemden kurtulacak. O Beşiktaş'ın önünü açacaktır.
E, listesi merak ediliyor. İşte konuşulan isimler var. Kimler olacak? E, hangi isimlerle yola devam edecek? Hangileriyle ayrılacak? Ki belli olan bazı isimler var. Olmayacak olan. E, şimdi bir de bir yandan tabii yeni sezon planlaması mevcut başkanla birlikte e, yapılmaya devam ediyor. Ve orada da başka bir gelişme. Zaten beklenen Larin'le yolların ayrılmasıydı. Bir de teklif de düşü- düşürüldü. Yani gemiler yakıldı aslında tabiri caizse. E, Larin'e e, bayağı yolu gösteriyor Beşiktaş. Ne diyorsunuz?
Ben e, sezon başında daha Larin'le alakalı ifade kullanırken çok değerli bir oyuncu. Ama yani talep ettiklerini bence Avrupa'da bir takımdan bulamaz diye bir ifade kullanmıştım. Benzer bir durum ortaya çıktı. Ve Beşiktaş'ın teklifini de bak bir milyon yedi yüz elli bin euroyu da bulamamış ki Beşiktaş'a geri dönmüş yani.
Kafa da ha, değil mi?
Konuşalım diye. Evet yani e, şimdi Beşiktaş yönetimi de e, şimdi yeni e, spor yasası çıktı, işte ödemeler var vesaire. Belki de yeni bir planlama yaptılar. Hani Larin'e böyle burnu sürtsün diye değil de belki de gerçekten planlamada artık bir milyon yedi yüz elli bin euro veremeyecek duruma geldi Beşiktaş. Ya, bence iyi oyuncu. Ben beğeniyorum Larin'i ama o talep ettiklerini Avrupa'dan bulabileceğini ben tahmin etmiyordum. Aynı şekilde benzer durum Nwakaeme'de de yaşanıyor farkındaysanız. Yani ikisi de aynı mevki oyuncusu. Yani ikisi de sol önde oynuyor genellikle Beşiktaş'ta da Trabzonspor'da da. Nwakaeme de çok yüksekten, yüksek perdelerden uçarak gelmeye başlamıştı Trabzon'a. Şimdi parayı tamam taksitle alayım, imza parasını öyle yapayım, maaşı indireyim demeye başladı. Yani hayatın gerçekleri yani tamam iyi oyuncusunuz. İkisi de iyi oyuncu ama İyi oyuncusun diye yani bütün kulübün tapusunun üstüne yapacak halimiz yok yani. Sonuçta bu kulüpler yaşamalı ki sen bir para kazanabilirsin. Şimdi burada biraz yabancı oyuncuların da çok yüksek perdeden uçarak başlay- başlayıp mesela bu sezonu Larin'in boşa gitti. Larin'in bu sezonunu izleyip hiçbir hiçbir e, Avrupa kulübü Larin'e yatırım yapmaz. Biraz paranın peşinde koşma. Elbette futbolculuk profesyonel bir iştir. Para kazanmak için yapılır ama biraz sen o piyasanı da kaybetmeyecek şekilde e, pazarlıklarını sürdürmen lazım.
Pazarlığını yapmalısın. Evet.
Şimdi pazarlığını belki birçok maçta pazarlıklarda takındığın tavır nedeniyle kulübe de oturtuldun.
Ama şey de şu, e, yani Beşiktaş'ın teklifini bir milyon euro, bir nokta yedi yüz elli bin eurodan bir milyon yedi yüz elli bin eurodan bir milyon indirmesi de biraz hani kırıcı bir hareket. Yani şimdi orada oyuncuya daha önce bir teklif yapmışsınızdır. Larin'in performansı e, iyi oynadığında neler verebildiğini biliyoruz. Hani o, o da oyuncu,
Ama bu ticarette de olur ya bazen.
hayır hayır o kabul edilebilir.
Tok satıcı.
Yok, Beşiktaş'ın buna ihtiyacı yok.
Ben bir şey söyleyeyim. Bence
Beşiktaş'ın buna ihtiyacı yok. Ben, ben Volkan fikrimi söyleyeyim. Beşiktaş'ın buna ihtiyacı yok. Ee, ama Larin'in de pişman olup tekrar gelip ya verdiğiniz parayı kabul ediyorum deme şeyi vardır yani, bu pazarlıkta olur.
olur da yani pazarlık, bak pazarlık şöyle birbirine yakın rakamlar arasında olur pazarlık.
Biz sana daha önce bunu
Şimdi öyle fahiş fiyatlarla başlıyorlar ki yani burada sadece Larin için söylemiyorum.
ya bu
Yabancı oyuncuların geneli ya işte beni uzatmak zorundalar, ben işte bir sezonda yirmi gol attım filan deyip çok bir de etraflarının da gazına geliyorlar, açık söyleyeyim.
bence takım içerisindeki maaş skalası, işte o Rosier'in, işte ne bileyim Ghezzal'ın aldığı rakamlara bakarak biraz da hareket ediyorlar. Yani onu baz alıp skalayı oraya çekiyorlar.
Tamam ama bak Rosier'in çok yüksek değil. Ghezzal'in yüksek.
Ghezzal'ın da, Rosier de az değil.
Ama şimdi Ghezzal'in zaten Ghezzal o parayı alıyordu Leicester City'den. Ghezzal'in öyle bir piyasası vardı. Şimdi abi yapacak bir şey yok. Her her futbolcu aynı maaşı alıyor, alamaz yani. Bütün on birdeki bütün oyuncular üç milyon euro kazanacak. Öyle bir dünya yok. Ha elbette bir zam yapılır, bir düzeltme yapılır. Ama bu arada kulüplerin şeyi daralıyor. Yayıncı kulüp gelirleri düşüyor. İşte efendim borç büyüyor. E kulüpler de o e, zammı sana yapamıyorlar.
Ama Volkan daha önce bir milyon yedi yüz elli bini kabul etmeyen oyuncuya şimdi bir teklif edersen oyuncu vereceği varsa da vermez, oynayamaz. Kendi ver, iş yerinde düşünsene böyle bir zam sana, ya sana bir iyileştirme yapacağız. Sonra bir geliyorsun onu da yapmıyorlar.
Gitsin abi o zaman.
Yüzde on, yüzde sekiz, yüzde beş.
E sen sen üç milyon euro ile başlarsan, iki buçuk milyon euro ile başlarsan
Ya kimse kusura bakmasın, bir milyon euroya Larin kalmaz.
Beşiktaş Larin'in belki e, yerine oyuncu alır ama Larin sonuçta Beşiktaş'a şampiyonluğunda, bir önceki şampiyonluğunda, geçen şampiyonluğunda önemli payı var. Ben bu kadar çabuk gözden çıkarılacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Ben de iyi oyuncu.
Genç oyuncu Dünya Kupası görecek, belki orada parlayacak. Ya daha geçen sene bu oyuncu satılmasına falan bahsediliyordu.
Evet, reddedildi, doğru.
Ya o zaman sen kontratı yenilesen belki satacaksın.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. İyi oyuncu olduğu konusunda aynı fikirdeyim ama iyi oyuncu olması pazarlık konusunda o zaman iyi seçecek menajerini falan. Pazarlık konusunda biraz daha makul davranmak davranması lazım oyuncuların.
Ya tabii ki biz biz kulübümüzün, Türk kulübünün yanındayız. Yani Beşiktaş adı ne kadar az paraya bu işi çözerse o kadar iyidir. Ama e, ben açıkçası Larin'de bir geri adım söz konusu, bir yumuşama söz konusuysa bu iş artık döner. Yani Beşiktaş'ta kalır.